Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Ekim ayı geldi ve ben de bugün sevgili koçlar için kahve falı kapattım ve niyet ettim. Bakalım Ekim ayı enerjileri neler söylüyor. Tertemiz bir açılış oldu sevgili arkadaşlar. Zaten görebiliyorsunuzdur. Sevgili arkadaşlar, oldukça farklı enerjiler hissediyorum. Hemen buradan detayları ve ayrıntıları yorumlamaya başlayayım. Şimdi burada ilk olarak baktığımda sanki böyle elinde bir miktar para olan ve karşısındaki kişiye uzatan bir insan olduğunu görüyorum. Bence Ekim ayı ilk olarak sizin için şöyle bir almak istediklerinizi almakla başlayacak mutlaka diyebilirim. Eğer aklınızda uzun zamandır varsa şöyle bir vitrinden geçip bakıyorsanız bence Ekim ayının iyi yönlerinden bir tanesi, hatta bugün bir Ekim, bugün bile olabilir diye düşünüyorum. İlk olarak bu istediğiniz her ne ise kendisine kavuşuyorsunuz ve alıyorsunuz. İlk ballı başlangıç yanı bu olacak sizler için. Hemen şöyle bir yanlara baktığımda hayatınız adeta sürükleyici bir roman gibi gözüküyor. Yani siz aktif olmasanız da, bazen bir şey yapmasanız da hayatınızdaki koşullar bazen o şekilde ilerliyor ki bence o romanın en sonunda mutlaka mutlu oluyorsunuz diye düşünüyorum.
Buraya da şöyle bir baktığımda tabii ki Koç bir ateş elementi, genellikle böyle Nisan ayındaki kişiler diye düşünüyorum ve o yüzden de o ateş elementinin vermiş olduğu coşku, hırs her zaman ruhunda var. Burada da görebildiğim kadarıyla bu aylarda özellikle bazen durgun da olabilirsiniz. O ateşi çok hissetmeyebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey gördüm. Elinde bayrak tutan bir insan var sanki. Genel olarak olumludur. Aslında değişen koşullara göre. Yani burada kendini kapatmış olabileceğinizi de görüyorum aslında. Koç çok öyle bir karakter değildir. Böyle kendini yani anlatmayı sever, göstermeyi sever. Zaten ilk astroloji insanıdır ve o yüzden hep böyle bir ilk olmak ister. Bakışların kendisine çevrilmesinden rahatsız olmaz. Ama burada bir böyle paltoya sarılmış bir insan olduğunu görüyorum ve çevresinde de sanki çok fazla kişi yok gibi hissettim. Daha çok böyle kendiyle bir vakit geçirme hali var açıkçası. Biraz hani dediğim gibi burada kendi sınırlarını belirlemiş gözüküyor. O sınırların içerisinde de aslında gözüküyor kendisi ve hayatınızda da aslında bence Ekim ayı sizler adına mutlu olacağınız bir ay. Hemen tabağa geçelim. Özlemişim bu arada yorumlamayı. Hemen tabakta gördüğünüz gibi bu şekilde. Tabaktaki enerjiye şöyle bir baktığımda sevgili arkadaşlar, tabii ki de her şehirden, her yaştan, her meslekten izleyen kişiler olduğu için bunları aslında genel böyle bir total enerjide toplamak gerekiyor. Ve ben bütün bu kişilerin tabii ki de benim için özel ve değerli olan sizlerin enerjilerine, yine hissettiğim koşullara baktığımda koşullar iyi gözüküyor sizler için. Sanki bugün de böyle biri işe gidiyormuş gibi bir enerji hissettim.
Genel olarak kurallarınızı biliyorsunuz. Ekim ayı içerisinde böyle hafif sert olacağınızı hissettim. De yani o kadar değil. Yani böyle sadece biraz daha koşullara ayak uydurunca ciddi olacağınızı düşünüyorum. Genel olarak kahve fincanındaki, tabaktaki simgelere ve telvelere, enerjilere dayanarak yorumlamam aslında şu şekilde. Bence dediğim gibi bazı konularda bir ilerleyiş hissediyorsunuz ve hayatın getirileri de bence gayet güzel olacak size. Halinizden gayet memnun olacağınızı düşünüyorum. Ekim ayı bir çok farklı, Ekim ayı sonu ise çok farklı sizin için. Bence ayın son günü geldiğinde ne demek istediğimi anlayacaksınız ve şunu diyorum, mutlaka o gün tekrar bir dönüp bence bu yorumu izleyin. Çünkü hak vereceğinizi düşünüyorum. Sadece bence bunu yapın. Ekim ayı sonu geldiğinde bu yorumu tekrardan bir dönüp izleyin. Bence aslında size göre ne demek istediğimi anlayacaksınız sevgili arkadaşlar, ama mutlu olacaksınız. Evet sevgili koçlar, benim genel olarak bu ay içerisinde görebildiklerim ve yorumlayabildiklerim bu kadar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere.